Çıkmadım.
E, çıkabiliyorsun.
Çıkamıyorum ya ama artık çıkabiliyorum artık.
Bence bir sürü yaptın.
Hayır ya artık yaptım.
Bilmiyorum, çok başarılısın bence.
Hiç de bile başarmam.
Ne? Anlamadım.
Hiç de bile başarmam.
Ay. Ama beş ama beş defa çıktın.
Hayır, beş defa çıktım. On defa çıkmadım.
Liva çok komiksin gerçekten ya. Şifreyi biliyor musun?
Açıldı mı?
Hayır.
Ya ben de basacağım. Yaptım anne.
İttir kapıyı.
Tamam. Ya anne sen de bana yardım ediyorsun. Anne sen bana yardım ediyorsun. Ben zaten kendimi açabiliyorum.
Aşkım. Livacığım, biliyorum sen açabil- açabildiğini. Ama sana yardımcı oldum.
Hayır ama ne zaten ben kendim yapabiliyorum.